Tekerlekli sandalye projemiz. Tekerlekli sandalye projemizin asıl amacı tekerlekli sandalye düştüğünde cep telefonumuza SMS olarak konum bilgisi ve hangi yöne düştüğü bilgisini göndermek. Cihazımızın üzerinde bir tane GPS sim800 modülü, MPU 6050 GSM gyro sensörü, Arduino Pro Mini, NRF ve regülatör ve motor sürücüler bulunmakta. Kartımız bu şekilde. Şöyle bileklikle de bu kartı kontrol edebiliyoruz. Bu yapmış olduğum ikinci versiyon kart. Şimdi şöyle telefonu açtım. Daha önce gelmiş konumları görebiliyorsunuz. Enerji veriyorum tekerlekli sandalyeye. Açılırken renkli geçişler yapıyor. Açıldıktan sonra da yeşil durumu aktif. Eğer beyaz yanıyorsa da pilimiz zayıf demektir. Zaten pilimiz de bitmek üzere. %50 civarında. Öncelikle telefonumuzdan pil bilgisini öğrenelim. Şöyle büyük küçük fark etmeden CMD artı bat yazarsak SMS geldi cihazımıza. SMS'i okudu. Şu an işliyor. İşlem tamamlandı. SMS'in gelmesini bekliyoruz. Pil %48 olarak geldi. Bir de takla attıralım. Şöyle takla attı varsayalım. Hatta şöyle. Önce kırmızı led şeklinde alarm veriyor. Arkadan buzzer sesi. Sonra kayıtlı olan kişilere SMS atıyor. Kendimiz de istediğimiz numarayı kendimiz de kaydedebiliyoruz. Şu an görüldüğü gibi konum bilgisi sandalye arkaya düştü şeklinde geldi. Tıklayıp haritalardan da açabiliriz. Böyle haritalardan açabiliriz. Şu an haritalarım hata veriyor. İnternete bağlı değil. Ayrıca CMD artı KYT kayıt numarası 1 2 3 4 şeklinde boşluk başına 0 koymadan telefon numaranızı yazıp cihaza kayıt işlemi yapabiliyoruz. Şu anda bileklik ile kontrolünü göstereceğim. Pili taktım.
Geri doğru çektim, geri gidiyor. İleri doğru çektim, ileri gidiyor. Gördüğünüz gibi arada bir beyaz led yanıyor. Pil zayıflamak anlamında. Şöyle döndürüyorum. Projemiz bu şekilde. Projemiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar.